Herkese merhaba. Burası neresi? Burası Ankara Ulus Suluhan Vakıf Çarşısı arkadaşlar. Burası Ankara'nın çok çok meşhur bir yeri. Yani bizim Eminönü gibi diyelim. Şimdi burada hemen girişte solda bir Erdal Ticaret var. İçeriye girdiğimizde de sağlı sollu Erdal Ticaret varmış ama burada bir iki bir şey gördüm. Hemen onları size bir iki tane fiyat göstereceğim. Ondan sonra içerideki dükkanlara gireceğiz. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi önce bir kartlarını paylaşayım. İçeride ne olur ne olmaz, belki vaktim olmaz. Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Bunu sormuştum. iki yüz elli gram makrome ipi arkadaşlar dokuz buçuk lira. Doğru mu söyledim?
Evet, doğru.
Evet arkadaşlar, Erdal Ticaret burası. Erdal Ticaret nokta com nokta tr'ye girerseniz Instagram adresleri orada var. İnternet satışları da varmış. Ankara'daysanız tabii gelip buradan da alabilirsiniz. Şimdi şöyle aynalar gördüm. Biliyorsunuz internette bu aynalarla çok çok şeyler yapılıyor. Böyle boy boy. Bu on beş santim sekiz lira. Sonra bu yirmi santim on lira. Bunu sormuştum daha önce. Mesela otuz santim on beş lira. Bilmiyorum çok ayna fiyatlarını ama bana çok uygun geldi arkadaşlar. Hemen bir de çuval bezini soralım. Bu çuval bezinin metresi ne kadar acaba? on liraymış arkadaşlar. Şunları da sordum. Bunlar da bebek için ahşap amigurumi ipleriyle falan bir şeyler yapılıyor ya. Bunlar da on beş liraymış. Kasnaklar var, amigurumi ipleri, lif ipleri, örgü ipleri, kazak ipleri, hepsi ama hepsi var. Nakış ipleri, dikiş ipleri hepsi var ve makrome malzemeleri de var. Özellikle şurada çok güzel kurdelalar gördüm. Şu kadife kurdelalar ne kadardı? Metresi yedi buçuk liraydı. Çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel böyle hoş özel kurdelalar. Aa, makaslar gelmiş. Arkadaşlar arada kameram bozuldu ama ben az önce girip şu makasları sordum. Bunların fiyatı yirmi beş lira. Bana çok çok uygun geldi şu büyük boyların. Bunlar çok güzel kesiyor biliyorsunuz, özellikleri o. Bir tane şundan kendime alacağım şimdi ama az önce burası doluydu. Ben kameramı yapana kadar, <laughs> kalibrasyon yapana kadar bir geldim. Hepsi bitmiş. Birisi gelip buradaki şu sırayı şöyle bana verin demiş herhalde. Bir arkamı döndüm bomboş. Neyse o arada getirttiler. Şundan bir tane alacağım. Altın mı gümüş mü alayım? Gümüş mü alayım? Gümüş alayım ya. Şunlar da kırk liraymış arkadaşlar. Punch, iğne, tığ, her şey var. Hatta şurada bakır teller görüyorum. Bakır, gümüş, hani bu kırma tel malzemeleri. Aa, şu inciler. Bu boy inciler çok da güzel görünüyor. Tek tek yapıştırıyorlar. Görmemiştim. Yine bunlar çok kullandığımız şöyle çuval kurdelalar. Şurada örgülleri de var. Arkadaşlar Instagram'larından bakabilirsiniz. iki yüz elli gram makrome iplerini söylemiştim galiba. iki yüz elli gramı dokuz buçuk lira. Grogren kurdelalar var burada. Grogren kurdele neydi? Şöyle kendinden hafif çizgili tok kurdelalar. Biraz daha böyle sert bir şey yaptığınız zaman böyle direkli duran kurdeleler.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bakıp Suluhan Çarşı'dan içeriye giriş yapacağız. Bu arada şunları Kürkçühan'da görmüştüm hatırlıyorsanız, bu ipleri. Bunların beyazlarını, yani şöyle kremlerini aslında görmüştük. Böyle bu kadar rengarenk, bu kadar güzel renklerini görmemiştim arkadaşlar. Bayağı da güzelmiş. Şimdi o serin serin Suluhan Çarşı'ya girişimizi yapıyoruz. Evet, bu ipler çok güzelmiş. Bunları kesinlikle şimdi bir soralım, hem de fiyat karşılaştırması yaparız. Şimdi dediler ki evet Erdal Ticaret, böyle karşılıklı iki taraf dediler. Erdal Ticaret dediler. O polyester, kokultaş falan bir şeyler diyor. Hanın girişi çok güzelmiş ya. Bakar mısınız? Şu iplerin fiyatını soracağım da.
Renkli olanlar otuz beş lira, renksiz olanlar yirmi beş lira.
otuz beş yirmi beş kilosu herhalde. Ama mesela bu kaç kilo gelir tahmini?
Bir buçuk kilo falan.
Bir buçuk falan gelir. Yani kırk elli arası bir fiyata geliyor arkadaşlar böyle toptan. Çok güzelmiş. Şöyle kocaman kapkalın olanları da var. Renkliler beş lira daha pahalıymış. Birazcık detaylı yine Erdal Ticaret'e bakacağım. Bir iki bir şey bakacağım. Burada anahtarlıklar gördüm. Plexi. Üzerlerinde tabii bunların koruyucuları var. Çıkınca parıldıyor. Harfler var arkadaşlar. beş liraymış adet fiyatı. Ne var arkadaşlar? Doğal taşlar var. Tesbih malzemeleri var burada. Şöyle görüyorsunuz kristal tesbih malzemeleri var. Bu arada içeride de devam ediyor. Burası Kürkçühan'a benziyor ama ya burası daha güzel görünüyor. Böyle kırmızı kırmızı işte çatılar. Ondan sonra daha düzenli, daha güzel. Oo! Arkadaşlar burayı bir günde gezemeyiz maalesef. O yüzden ne yapalım? Şuradan bize kızımız bir iki fiyat verirse hemen bir iki tane fiyat alalım, olur mu? Bunların üç tanesi bir buçuk liraya falan geliyor. Yani canım Eminönü'm kusura bakmasın ama gerçekten çok ucuz ya. Bununla bir şey yapacağım arkadaşlar, makrome. Biliyorsunuz ben öyle çok sıkıya gelemiyorum, zora gelemiyorum. Kolay bir şey yapacağım. Çok kolay bir hediyelik yapacağım. O yüzden şimdi bunlardan alıyorum. Hemen şöyle ödemek için içeriye geçiyoruz. Bir de arkadaşlar Erdal Ticaret'te dışarıda görmüştüm hatırlıyorsanız. Şu aynalardan da bir iki tane alacağım. Onlarla da hazır görmüşken alalım, bir şeyler yaparız.
Tamam abla.
Çünkü neden? Çünkü her zaman her yerde bulunmuyor ve böyle ucuz olmuyor. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle dokuz tane makrome için şöyle iri boncuk aldım. Bir de on beş santimle yirmi santim iki tane ayna aldım. Şu halkalardan sorayım. Madem boncuklarınız ucuz, bir de halkalarınıza bakalım.
Şunlar bir lira, şu yedi buçuk lira.
bir lira, yedi buçuk lira.
Üç buçuk lira.
Şu bir lira olanlar bize lazım olabilir aslında. Bunlar ne kadar?
O da aynı bir lira.
bir lira. Hmm, güzelmiş. Bundan alalım birkaç tane arkadaşlar şöyle. Ne yapacağım bilmiyorum ama lazım olabilir diye düşündüm. Bir iki düşündüğüm proje var. Sonra Bunları da mı satıyorsunuz yoksa bu örnek mi?
Ya hem örnek hem örnek hem de satıyoruz.
Hem de satılık. Ne kadar bu?
elli beş miydi bu? elli beş. elli beş.
elli beş liraymış. Sonra bir iki tane de şu kurdelalarınızdan soralım.
Malzemesi falan da var.
Şunlar.
Onun topu on iki lira.
Kaç metre var biliyor musun?
iki metre.
iki metre on iki lira. Yani metresi altı liraya geliyor.
Evet.
Tamam. Pompon soralım. Bu pomponun paketinde kaç tane var içinde?
on lira paketi. yüz tane var.
on lira paketi yüz tane var içinde. Yani on kuruşa geliyor tanesi. Tamam. Silikon tabancası soralım.
Küçük yirmi, büyük otuz.
yirmi ve otuz lira. Güzel mi bu ya? Alayım mı?
Güzel. Küçüğü gayet de işe yarıyor.
Küçük var bende de hani büyük alayım mı acaba diye düşünüyorum.
Siz bilirsiniz. Eğer küçük varsa İnce yetmiş beş, kalın bir buçuk.
Silikon mumları ne kadar peki?
Paketi otuz beş lira.
Paketi otuz beş lira.
İncesinde seksen tane, kalında otuz beş tane çıkıyor.
Oo, çok güzel. İnce de seksen, kalın da otuz beş adet çıkıyor. Fiyatı da otuz beş lira.
otuz beş lira.
Arkadaşlar o şekilde alırsanız daha karlı olur. Şunlardan bir iki tane fiyat sorayım. Mesela şu çok güzel.
üç buçuk metresi.
Yani bunda kaç metre var?
beş metre var.
beş çarpı üç buçuk arkadaşlar. Bu şekilde satılıyormuş. Kasnaklar mesela şöyle en büyük boy ne kadar? on yedi. En küçük boyu ne kadar?
on lira en küçük.
on lira.
O on, yok, on bir lira.
Bir de şunlar.
Bundan daha küçüğü de var.
Aa, şunları da soralım. Çok güzelmiş. Ne on beş lira. Şunlar da mı aynı fiyat?
Onlar da aynı.
Aynı, güzelmiş. Çok güzelmiş fiyat arkadaşlar. Şu ne işe yarıyor ablacığım?
O şey, o bebeklerin hani beşikte Aynen döneriz.
Ha, dönence. Çok güzel. O ne kadar?
O da on beş.
O da on beş. Ay, her şeyi kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de kordonlardan soracağım ablacığım. Mesela bu normal. Bu altı milim mi? yirmi beş lira kilosu. Evet arkadaşlar, Erdal Ticaret bu kadardı. Yani çok şey var da bu kadar yeter bence. Ama eğer sormak istediğiniz şeyler varsa videonun altına yorum olarak yazarsanız bir daha gelişimizde sorarız. Esma'cığım çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Arkadaşlar çok güzel biliyor musunuz Suluhan? Gerçekten çok güzel, çok temiz, çok düzenli. Keşke Balkapanı Han'ı da şöyle restore etseler. Şimdi çok istiyorum aşağıya inmek. Aşağısı cıvıl cıvıl rengarenk ama ne yapalım, şöyle çok güzel bir Suluhan ekranıyla veda edelim mi? Beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.